Güzel ailem, mutlu ve keyifli olun. Abone ve yorum yapmayı unutmayın. Sevgili koçlar, Ay hala Aslan Burcu'nda ilerliyor. Ama unutmayın ki sizin gezegeniniz Mars Kova'da ilerliyor. Ve hayatınızla alakalı yurt dışı fikirler, yenilikler için çok farklı bir enerji içerisindesiniz. Ve işinizle alakalı fırsatlar kovalama noktanız size başarı getirecek. Özellikle de kurumsal bir noktada yaşadığınız krizleri toparlamak için çok doğru bir günü tercih edeceksiniz. Üst yönetici ya da ekip arkadaşlarınızla çok sağlam bir enerjiyi doğru noktada da götüreceğiniz gözüküyor. İlişki konusunda karşı tarafın duygularından netsiniz. Adımları yavaş yavaş karşı tarafa iletiyorsunuz ve geçmiş ilişkinizle alakalı da kafa karışıklığınız olabilir. Bunu bir an önce çözmeniz lazım. Sevgili boğalar, evet Ay Aslan Burcu'nda ilerliyor ve şunu demek istiyorum. Sizin hayatınızla alakalı kırılan, yıpranan Venüs Kova'da ilerlediği için sizin de işinizle alakalı çok koşturmalı bir tempo ve bu koşturmalı tempo sizin gelecek hayatınız ve fikirleriniz için çok olumlu. Yani grupsal çalışma, toplum içerisinde görsel ne yapıyorsanız başarı ve aydınlık söz konusu olacak ve uzun süredir hayal ettiğiniz iş kapısı için imzalar atılacak ve yurt dışı ile ilgili beklediğiniz evraklarınız olumlu. Sadece ev tadilatı ile ilgili kafanız karışmış. Hatta özel hayatımızdaki eşimiz, ilişkimiz biraz bu konuda sizi yıpratıyor olabilir ama sizin hayaliniz başka bir şey. İki arada iki derede ikisini de halledeceksiniz gün içerisinde. Bunlarla ilgili plan yapacağınız gözüküyor. Sevgili ikizler, Ay Aslan Burcu'nda ilerliyor ve siz içsel olarak kendinizi daha böyle karışık, korku, endişe içerisindeyken biraz duygusal yönümüz, yani Merkür'ün biraz Balık burcunda olması, içsel dini konularımız, içsel dünyamız, merhametimiz, vicdanımız bize daha biraz sorgulayabilir ve iş içerisinde adalet arayışı içerisinde olsanız da kafa bulanıklığınızı unutmayın. Biraz dağınık bir ruh haliniz var ve bu da dağınık ruh haliniz işlerinizle ilgili aksilik yapabilirsiniz. Gün içerisinde bir sürü görüşmelerde hatalar yapabilirsiniz. Otokontrolümüzü ön planda tutmamız gerekiyor. Özellikle üst düzey yöneticilerinizle alakalı bazı krizleri çözmek için şu öğleden sonra yoğun bir tempo, ona da odaklanırsanız sevinirim. Bu ara evinizde elektrik santralleri, hani şalterlerle alakalı aksilikler söz konusu olabilir. Ev içerisinde de uzun süredir anne ile alakalı sağlık krizleri biraz bizi yıpratabilir diyorum. İlişki konusunda da hayat arkadaşınızla alakalı yol aldığınız kişinin kendi ailesiyle alakalı sıkıntılar biraz sizi yıpratabilir. Sevgili yengeçler, Ay Aslan Burcu'nda ilerlerken sizin kendi karışık ruhunuz, yani hem inatçı, hem egolu, hem karmaşık ruhunuz biraz işte kendinizi daha sert ifadeler yaratabilir. Fevri davranışlar içerisinde dışarıya yansıtabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar daha anaç ruhunuzu ön planda çıkartmanız gerektiğini düşünüyorum gün içerisinde. Çünkü yapacağınız işler, görüşeceğiniz evreler, karşı taraftaki kişiler gayet ılımlı. Sizin sert ifadelerinizde yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Bu ara verginize ait ödenmesi gereken borçlarla ilgili plan içerisindesiniz. Öğleden sonra bunlarla ilgili daha altyapı Sağlamlaştırıp ailenizle alakalı da çözülmesi gereken bir arsa işini de bu gün içerisinde çözmeye çalışabilir. En geç cumaya da erteleyebilirsiniz. İlişki konusunda belki de hiç olmadığı kadar kendinizi savunmak, kendi hayatınızı belirlemek istiyorsunuz. Biraz karışık yönünüz, biraz daha dinginliğe ihtiyacınız var diyorum. Ama hayat arkadaşınızın size hediyesi var. Şimdiden hayırlı olsun. Sevgili aslanlar, Ay Aslan Burcu'nda ilerlerken Güneş Balık Burcu'nda ilerliyor. Kendi size hükmeden gezegeniniz, yani ışığımız size Balık burcundan hükmediyor. Yani ne diyoruz size? Hem karışık, hem sinirli, hem öfkeli olabilirsiniz. Hem artı çekip de duygusallıkla egoları birbirine karıştırıp karşı tarafa fevri davranışlar yaratabilir ve yorucu olma ihtimaliniz çok yüksek. Stresli konuşmalar, el kol hareketlerinizin daha yoğun olduğu, ses tonunuzun daha ön planda olacağı bir nokta. Mümkün olduğu kadar evraklarımız, işlerimiz satılması, gitmesi gereken yolculuklarımız var. Biraz daha otokontrolümüzü aşmayalım. Doğru noktada görelim. Çünkü çözülmesi gereken öğleden sonra 14 ile 16 arasındaki toplantılar ılımlı. Mümkün olduğu kadar başarı imzası atılacak, gidecek yolculuklarınız da aydınlık. Ama siz biraz hüzünlü olduğunuz için kafa karışıklığınız var. Aşk konusunda da belki uzun süredir yalnızlık ruhundan bunalmış yeni heyecan arayışı içerisinde olabilirsiniz. Duygularınız karma karışık olabilir. Çözümsüz de dengeyi oturtamıyor olabilirsiniz. Bunun verdiği bir stres söz konusu gözüküyor. Sevgili Başaklar, Ay Aslan Burcu'nda ilerlerken kendi gezegeniniz başka bir yerlerde dans edecek. Siz de biraz daha titizlik, takıntılar daha ön planda söz konusu olacağı için biraz daha kendimizi zorlayabilir. Yani Merkür Balık Burcu'nda ilerleyeceği için biraz daha hijyenik takıntılar, hijyenle alakalı sorunlarımız, kıyafet, koku, alerjik reaksiyonlar sizi çok daha fazla ön plana tutabilir. Rejim takıntınız başlayabilir. Evdeki her şeyi yıkayıp temizleme haftanız, hatta ofisinizdeki ya da iş arkadaşlarınızdaki insanların kokularından rahatsız olacağınız için bu hafta bu salı günü biraz daha kokulara takıntı yapabilir. Daha duygusallık, daha uyarıcı noktanız var ama işinizle ilgili özellikle banka sektöründe çalışanlarda yoğun bir iş temposu ve çözülmesi gereken bir sürü olumsuz evraklar var. Bunlarla ilgili odaklanmanız gerekiyor. Yoksa riskler altındasınız. Evli olan bazı Başak Burçlarında da bu ara biraz parasal krizlerin verdiği tehditkar konuşmalar var. Para harcamalarınıza dikkat etmenizi öneriyorum. Sevgili teraziler, Ay Aslan Burcu'nda ilerlerken iş hayatınızla alakalı noktada, yani Venüs'ünüz Kova burcunda ilerliyor. Siz terazi dengesinde, yani terazi Terazi burcu, yani Ay terazide ilerlerken Venüs Kova burcunda ilerliyor. Daha dijital alanlara merak sarabilir. Sosyal medya, sosyal ağlarla ya da kendinize farklı iş teknikleri yaratıp ekstra işler projesi içerisine gidebilirsiniz. Gün içerisinde yakın dostlarınızla geçireceğiniz doğru iletişim size çok büyük bir kazanç. Aynı şekilde de çok yakın ekip arkadaşlarınızla kuracağınız sosyal bir aktive ya da sosyal bir iş blok alanı size gayet kazançlı evre yaratabilir. Çünkü yazılmalar, teknolojik olarak projeler gayet iyi bir sistem. Bu eğitiminizle alakalı yüksek lisans düşüncesi söz konusu olabilir ve kendi kariyerinizle de dil eğitimi. İlişki konusunda da bu arada boşanma fikri devamlı gelip gidiyor ama düzen de bozmak istemiyorsunuz. Kafanız karışmış bir vaziyette diyorum. Sevgili akrepler, Ay Aslan Burcu'nda ilerliyor ve Mars Kova burcunda ilerlerken sizin özellikle işlerle alakalı gençler, yeni yeni fikirler, yeni oluşumlarla ilgili çok aktif diyaloglar ve bu aktif diyaloglar iletişiminizle alakalı daha sağlam, daha verimli bir noktanın oluşturacağınız bir evre. Gücünüzden korkmayın, hayallerinize doğru ilerleyeceksiniz. Hedef kurduğunuz iş kapınızda büyük olumluluklar var. Siz yavaş yavaş onu sindire sindire almaya başaracaksınız. Belki de ilişki konusunda dananın kopması gerektiğine inanıyorsunuz. O yüzden sessiz olabilirsiniz. Karşı tarafın size ihtiyacı var. Sizin de ona ihtiyacınız var. Adım atmanızı öneriyorum. Sevgili yaylar, Ay Aslan Burcu'nda ilerlerken Jüpiter Balık Burcu'nda devam ediyor, geçişini ilerliyor yani. Sizin biraz daha kendinizle alakalı kariyer, iş konularınızla ilgili ortak fikir çalışmalarınız çok olumlu ve keyifli. Yurt dışı ile ilgili oturum ya da vize ya da bunlarla ilgili evrak koşturmalarınız varsa olumluluk başvurularınız olacak. Şimdiden bu sistemleri yaratabilirsiniz ve her şeyden önemlisi ailenize ait bir malın yakın bir dostunuzun fikriyle satmak üzere gözüküyorsunuz. Bu da olumlu gözüküyor. En önemli şey bence yeni bir ev, yeni bir oluşum size şans getirecek. Aşk konusunda da hayatınızdaki insana adım atmak için ve ona duygularınızı daha net söylemek istiyorsunuz. Ona hediyenizi verin diyorum. Sevgili oğlaklar, Ay Aslan Burcu'nda ilerliyor. Satürn tabii ki Kova'da ilerliyor. Yapmanız gereken tek şey yeni oluşturmak istediğiniz projeler, yeni işler, yeni kendinize ait alanları yaratıp kendinizi ispatlamak istiyorsunuz. Hani etrafınızdaki kalabalık insanlardan çok kendi hükmünüzü, kendi daha sağlamlığınızı oturtmaya çalışacaksınız. Yakın bir iş arkadaşınızın Yaptığı hataları toparlamak, iletişimde konuşmaları toparlamaktan çok fazla yoruldunuz. Yeni bir iş kurmak istiyorsanız bunun için doğru teklifler var, adım atabilir. Ve uzun süredir de vergi ya da borçlarınızla ilgili ertelediğiniz konularda daha net adımlar yapıp kendinizi ispatlayacaksınız. İlişki konusunda da belki de yapmanız gereken mutsuz olduğunuz kalp kırıklığınızı artık atın, yerine mutlu olacağınız bir heyecan tadın diyorum. Sevgili kovalar, Ay Aslan Burcu'nda ilerliyor ve Venüs yani Mars, Satürn Kova burcunda ilerliyor ve siz hayatınızla alakalı oluşturmak istediğiniz birçok şey için otorite figürler, genç figürler ve yeni oluşacak sistemler sizi hem güçlü kılacak hem de yorgun oluşum sağlayacak. Çünkü iş alanınızdaki dikkatsiz durumlar sizi yıpratabilir ve gençlerden bazı hatalar sizi biraz aşağı çekmesine sebep olabilir. Etrafımızdaki ekip arkadaşlarımızı kontrol edelim. Onlar yanlışlıkla hata yapacaklar. Siz suçlu duruma düşebilirsiniz. Üst düzey yöneticinizle alakalı parasal konularla ilgili konuşmak istediğiniz noktalarınız var. Bence acele etmeyin. Şu an biraz daha beklemeniz sizin için olumlu. Zaten hak edilişiniz verilecek. Priminiz de varsa bu da verilecek. Biraz daha sakin olmanızı öneriyorum. İlişki konusunda da ayrıldığınız kişiden haber alacaksınız. Bunun da sevinci hayırlı olsun. Sevgili balıklar, nasılsınız? Jüpiter balık burcunda, Güneş balık burcunda, Merkür balık burcunda, Plüton balık, Neptün balık burcunda. Yani birçok şey kafanızı karıştırabilir. Bir yandan hayatınıza yeni yön vermek ama bu yönü verirken hem iletişimde hata yapmak istemeyebilir hem de açacağınız sistemler size çok büyük başarı oluşturabilir ama sizin sanki böyle bir cesaret kırgınlığı, kendi içinizde yaparım yapmam karmaşanız var. Yap, çünkü sende çok güzel bir aydınlanma, yaşadığın krizleri düzeltmek, kendini ispatlamak için çok doğru bir gündesin. Başarmak, işinde nereye istiyorsan orası senin. Ne yapmak istiyorsan bu kapılar senin. Korkmana gerek yok. Çünkü iletişimde bu ara hani dil sürtüşür, yanlış ifade edebilirsiniz. Bunun verdiği bir gerginlik var ama ben korkmuyorum, başarın. İlişki konusunda da güzel giden sevgiliye güzel bir hediye, kıyafet, nevresim takımı, yatak odası takımı, artık ne almak istiyorsanız, yüzük, pırlanta, ne istiyorsanız alın. Sevgi ve mutlulukla kalın. Hoşça kalın.